Yazışmaları da okuyayım. Ay, teşekkür ederim, çok tatlısınız. Dersimiz Hip Hop Dance Workout. Ee, üzerimdeki kıyafetlerden de gördüğünüz gibi her şeyimiz salaş, freestyle ee, ve bu hip hop kültürünün ruhuna gireceğiz aslında birazcık. Şimdi küçük küçük koreografileri öğreteceğim size ama her şeyden önce vücudunuzu açmak istiyorum. Yani vücudunuzu bir hip hop müziğin ritmine nasıl bırakırsınız, nasıl daha fresh olursunuz ve bununla birlikte egzersizi nasıl birleştirebiliriz, buna bakacağız. Nasıl şarkı? İyi mi? Pırrapapam, pırrapapam. Gösteriyorum en baştan. Şimdi izle beni, bu şarkıyı göstereceğim önce. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Jump. Jump. Pırrapapam, pırrapapam, pam. Burada başlıyoruz. Gerisi kolay. Single, single, double gideceğiz. Hazır. Hazır. Hey. Şimdi. See me time up for you, me coming. Hop. Hop. Pırrapapam, pırrapapam. Hey. See me. Yukarı. Hey. Hey. Pırrapapam. Şimdi bak double. Bir, iki, ha, a, a. Bir, iki, ha, a, a. Önde. Önde. Çevir. Bir daha. Hey. Double. Çek. Çapraz. Çapraz. Çevir. Bir daha. İyi mi herkes? Dersime katıldığınız için ve bu derste bana eşlik ettiğiniz için bir kere sonsuz teşekkür ediyorum size. Sizler sayesinde acayip keyifli bir ders yaptım. Ee, umarım hareketleri yakalayabilmişsinizdir ama şöyle bir şey var. Unutmayın, ilk derslerde ilk defa öğrendiğiniz bir şey olduğu için kaçırabilirsin, yakalayamayabilirsin, çok normal. Ee, ama iki üç ders sonrası zaten bu koreografilerin hepsini ben müziği açacağım, sen kendin yapmaya başlayacaksın. Bunu unutma. Bu kadar eğlenerek, çok eğlenceli değil mi? Buradaki amacımız bu arada şey, e, biz böyle bir dans okullarında öğretilen hip hop, R and B, urban dans yapmıyoruz aslında ama onun bütün temel hareketlerini kardiyovasküler bir egzersiz içerisinde kullanıyoruz. Yani yorumlar çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Ee, enerjinize sağlık. Bana acayip enerji verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden dersi organize edelim o zaman.